<laughs>
Sniper'da mı girelim içeri yoksa normal mi?
Sadece bıçak.
Bıçak mı? Gel.
Night night. Çok iyiyiz lan.
Şimdi karşıma çıkacak.
Şaka mı? Bu eteği giydim. Bir de üstüne dört tane daha etek giydim.
Eğil eğil yat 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 yat.
Vuruş şaka mı?
Yat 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 yat.
Vuracağım bir tane.
Geçsinler, hayır ilk önce geçsinler.
<laughs> Assassin miyim neyim ya?
Arkadan da geliyorlar. Arkadan bayağı geliyorlar.
Hiçbir şey olmaz.
Düştüm.
Öldüm. Arka düştü de ben düştüm.
Aa, hiç bulmadığım bir sivili buldum. Neyse, senin de ölme vaktin gelmişti hazır.
Gel. Gel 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 gel. Bana gel. Geveş kaplumbağa beni kaldır. Geveş kaplumbağa.
Sen içerideki sivil öldüğüme emin olmam gerekiyordur. Eminim artık.
Emilio Martinez.
Yerden silah alsana normal. Susturuculu ne oğlum?
Aldım. Aldım oğlum, almaz mıyım? Dur bir nade atayım. Bir girişimiz olsun değil mi? Oğlum bana da sıkmazsın be.
O narin yüzüne değil mi?